Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki muskaları bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem evinizin üzerine yapılmış olan muskaların kalkması, bozulması ve her şeyin yoluna girmesi için yapılan bir işlemdir. Burada nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdıktan sonra ben size ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp evinize kimin ne yaptığını, muskaların nereden geldiğini, olumsuzluğun nereden geldiğini konuşarak anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarsanız herkese yardımcı oluyorum. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü aile içine ve işe, her şeye olumsuzluk getiren bir büyüdür. Bunu yaptığında karşındaki insanı bağlarsın ama etkisiz hale getirirsin. Bunu bozmak için ne yapmamız gerekiyor? Bu hazırladığımız kağıda nokta nokta koyduğumuz yerlere, şuraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonucu elde edersiniz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere ücretsiz yıldızname bakımınızı yapalım ve bu sorunun, problemin nereden geldiğini, nereden kaynaklandığını buluruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum arkadaşlar.